Katılımlarınızdan dolayı şahsım, partim ve milletvekili adayı arkadaşlarım adına çok teşekkür ederim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Siz 2007 yılında beni sandığa gömenlersiniz. O yüzden ben sizin büyüklüğünüzü ne yapıp ne yapamayacağınızı çok iyi bilen bir siyasetçi kardeşinizim. Ve Tavşanlı'nın olmazsa olmazı ama içimizdeki bir burukluğun da aslında sahaya yansıması gibi kabul ettiğimiz spor kulüpleri. Sizler de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Siz değerli başkanlarım ve oyuncuları mutlaka tamamlar diye düşünüyorum. Tavşanlı'dan da aynı Tavşanlı Milli Spor gibi üst kademelere, üst basamaklara çıkan takımlarımız çıkar. Artık bu saatten sonra aday demeye de dilim varmıyor. Sayın Milletvekilimiz Murat Gül spor camiasının içinden geliyor. Onlar benden daha çok konuşuyordur, anlatıyordur. Bize ulaşamayan herhalde bir mahalle muhtarı veya bir köy muhtarı yoktur diye düşünüyorum. Siyasete girdiğim günden beri rahmetle andığım ve kendisinin vekilliğini de meclisten çok iyi hatırladığım, bildiğim Ahmet Derin abi. Allah rahmet eylesin. Ailesine bir kere daha başsağlığı diliyorum. Onun bıraktığı izin üzerine bir vekil daha çıkaramadık. Sayın Kalemli özellikle bu bölgenin evlatlarını iş bulmakta ve bu bölgenin ismini zikretmekte. Ahmet abi de o dar ve kısıtlı imkanlarıyla Kütahya'dan Ankara'ya gelen özellikle bunun adı hasta olur, bunun adı öğrenci olur, bunun adı iş için gelen vatandaşlarına açtığı evleriyle, onları misafir etmesiyle yıllarca anıldı. Türkiye'de ilk altıdaydık biz. Yani Cumhurbaşkanımızı destekleme oranından bahsediyorum. İnşallah bu sefer ilk üçe gireriz. Fakat üzüldüğüm nokta şu. Biz ilk 6'da, 7'de veya 8'de her neyse Sayın Cumhurbaşkanımızı ve Cumhur İttifakımızı desteklerken son 5 yılda aldığımız yardımlarda ilk 60'a giremedik. 2023 14 Mayıs seçimleri için bu cumartesi günü saat 16'da Vazo dediğimiz, Zafer Meydanı dediğimiz meydana gelerek bizlere hitap edecek. İnşallah biz de Sayın Genel Başkanımızın bu yıllar sonra tekrar miting
Kısaca kendimi tanıtayım. 27 yaşındayım, Kütahyalıyım. Annem Tavşanlı'da, aynı zamanda hemşeriyim.
Babamla beraber kimya sektöründe bir fabrikamız var. Orayı işletiyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Tek derdimiz milletimize hizmet etmek. Birinci sıra, beşinci sıra fark etmeksizin.
14'ü akşamı milletvekili olacağıma inandığım, buralardaki meydanları inleteceğiniz ve gürültünüz, coşkunuzun Kütahya'daki Zafer Meydanı'ndan duyulacağı değerli kardeşim, milletvekiliniz, evladınız Murat Gül kardeşimi çağırıyorum. Bize dediniz ki Tavşanlı en büyük ilçe, Milliyetçi Hareket Partisi olarak buna verdiğiniz değeri gösterin. Bize dediniz ki içimizden bir evladımızı, bir kardeşimizi aday yapın. Bakın Milliyetçi Hareket Partisi'ne nasıl sahip çıkacağımızı sandıklarda size göstereceğiz. Nidanız genel merkezimizde de, genel başkanımızın nezdinde de karşılık buldu ki şimdi bu değerli kardeşimiz huzurlarınızda.
Esnaf Odası başkanlarım, spor kulübü başkanlarım, sendikalarımızın değerli temsilcileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Davetimize icabet ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Çok duygulandım, çok vekilim. Siyaset arenasına ilk defa çıkıyorum. Çoğunuz beni spordan tanıyorsunuz. Benim vazgeçilmezim spordu. Zaten bugünümde de birlikte hizmet ettiğim kulüp başkanı arkadaşlarımla, sporcu arkadaşlarımla beraber olmak da istedim. Bizim için Tavşanlı, Mehmet Domaniç ayırt etmeksizin bütün Kütahya bizim memleketimiz, vatanımız. Biz buraya hizmet etmek için, sizlere layık olabilmek için, sizin sesiniz ve yüreğiniz olabilmek için bu arenaya çıkmış bulunmaktayız. İnşallah sizlerin desteklerini, sizlerin yardımlarını arkamızda hissettiğimiz sürece de biz burada başarılı olacağımıza inanıyoruz. Sayın Vekilim zaten gereken bütün konuşmayı yaptı. <laughs> Oyunuza tabii ki talibim. İnşallah biz seçilir gidersek de, yani ben bu birlikteliğin sadece seçim öncesi bugüne özel veya bir seferlik olmasını istemiyorum. Şimdi bizim mihmanlarımız Ahmet Bey, biz 2 senedir, 3 senedir onun arkasında bütün köylerimizi, bütün mahallelerimizi, bütün ilçelerimizi gezdik. Ondan siyaseti bir noktada öğrendik. Esnaf odalarımız, kulüplerimiz, aynı zamanda sivil toplum kuruluşları, sendikalarımız. İnşallah biz bu toplantıları Halkımızın dertlerini bize ulaştıracaklar. Esnaf odası başkanlarımız, esnaflarımızın, ticaret erbaplarının sıkıntıları bize ulaştıracaklar. İşte kulüp, işte benim dediğim gibi spor hayatımda her zaman için yeri olan, inşallah gençler bizim için çok önemli. Ben siyasete girmiş olsam da spordan hiçbir zaman için kopmayacağım. Tavşanlı Spor'un, Kütahya Spor'un bir yerlere gelmesi için de elimden gelen en büyük çabayı da göstereceğime inanabilirsiniz. Emel'in, Hisarcık'ın, Romalic'in, Tavşanlı'nın gür sesini Ankara'da biz duyurmak istiyoruz.
Ben de ilk mikrofonu elime aldığımda elim ayağım titriyordu. Onun için Murat kardeşimin bu heyecanı gayet de normaldir. Böyle pırlanta gibi bir kardeşimiz var. Anlatmaya, kıymet biçmeye imkan var mı? Karar sizin. Boyumuzun üstünde, başımızın üstünde yeriniz var. Benim şahsi düşüncem şu, bir 5 yıl sonra buralarda sizlere hitap etmek kimlere nasip olur bilmem ama vah vah demeyelim. Hata yaptık demeyelim. Ya yine de öyle oldu, işte bu işi cuma mesajıyla hallettiler demeyelim. Bu sefer karar sizin, yetki de sizin. Değerli arkadaşlar, bu toplantıyı organize eden, hepinizi bir araya getirmemize vesile olan isimsiz kahraman birçok kardeşimiz, arkadaşımız var. Ama bunun bir de arka tarafı var. Bunun için mücadele eden, uğraşan bir grubumuz var. O grubumuzun liderliğini yapan, Milliyetçi Hareket Partisi adına da ilçemizi temsil eden değerli kardeşim Barbaros Bey'e ve şahsında tüm yönetim kurulu üyelerine çok teşekkür ederim. Biz milletvekili adayı olduğumuzda nasıl bir vekillik yapacağımızı sizlere göstereceğiz ve başınızı bize verdiğiniz oylardan dolayı başınızı öne eğdirmeyeceğiz dedik.
Allah razı olsun Sayın Vekilimiz her kapısını çaldığımızda, kapısını, her telefonunu aradığımızda telefonunu açıyor, yardımcı olmaya çalışıyor. Ama bizim yıllardır özlemini çektiğimiz Tavşanlı'nın öz ve öz evlatlarının vekil olması, biz sadece Ankara'ya gidip programdan programa buraya gelen vekil değil, Tavşanlı'nın her sokağında bizim sıkıntımızı, derdimizi, bütün problemlerimizi çözmek için mücadele eden bir vekil istiyoruz dedik. Sayın Vekilimden bir talepte bulunduk.
Tavşanlı'nın değerini göstermek, Tavşanlı'ya değerinizi göstermek istiyorsanız biz ikinci sıra vekilini istiyoruz dedik. Bu da karşılık buldu. Bu konuda da kendilerine, Sayın İl Başkanımıza, Sayın Milletvekilimize, Sayın İlçe Başkanımıza teşekkür ederim. Şimdi Sayın Vekilim Zonguldak'la alakalı bir 1000 tane istihdamla alakalı şey söyledi. Şimdi bunu Sayın Cumhurbaşkanımız 2000'e çıkardı. Biz de maden bölgesiyiz. Ben de kendim de madenciyim aynı zamanda. Tavşanlı'da çalışan kadrolu madenci sayısı 1250. Zonguldak'ta çalışan şu anda mevcut madenci sayısı 5500. 2000'de istihdam sağlanacak 7500. 7500 kişinin çalıştığı bir ilin ekonomisini ben düşünemiyorum. Yani biz burada üvey evlat muamelesini her zaman gördüğümüzden dolayı en büyük sıkıntıyı burada çekiyoruz.
450 nüfusu var. İlkokul, ortaokul ve hemşiresi 30 tane olan esnafı bir köy. Ben bir Ankara'ya gittim. Girişimlerde bayağı bulundum. Sayın Vekilimi tanımıyordum. Partili vekillerin yanına gittim. Telefon için. Bir netice alamadım. En sonunda dedim ki bir de Ahmet Bey'in yanına bakalım. Tanımıyoruz ama bir varalım. Sağ olsun kendileri bizi karşıladılar. Muhtar falan gün senin köyüne geliyorum dedi. Ve geldi. Köylüm de iyi bir şekilde ağırladı kendilerini ve memnun kaldılar. Dedi bu köyü meclise söyleyeceğim. Ve dediği gibi meclise söyledi. Benim köyüme 15 seneden beri ben 2 dönemdir, 3 dönemdir muhtarım. Yapamadığımız işi 15 gün içerisinde yılbaşına bitecek dediler. Vekilim de bitecek dedi ve yılbaşına bitirdiler. Burada kendilerine köyüm ve şahsım adına teşekkür ediyorum. Bir diğer konuda deminden vekilim bahsetti. Bizim tavşanımız her zaman %86, %100'üne hep sağ dayalıdır. Eskiden bakan beğenmiyorduk. Şimdi vekilimiz yok. Bunu niye söylüyorsun diyecek olursanız ben bir cumhurbaşkanı sevdalısıyım. Kolumu kesseler de başkasına vermem. Ama yerel için bunu aynı şeyi söyleyemiyorum. Çünkü 6 sene oldu ben vekil görmedim köyümde. Çünkü biz Tavşanlı'da bu duruma düşmememiz gerekiyordu. Onun için Ben pek fazla da bir şey konuşmayacağım. Sırf telefon için burada söz almıştım. Ama bunu da söyleme gereğini duydum. İnşallah hayırlısı olur. Murat kardeşimiz de giderse dediği gibi biraz daha güçlü oluruz. Cumhur İttifakı'ndan da daha bir iyi şeyleri Tavşanlı'ya almış oluruz. Saygılar, saygılar.
Konuşmak isteyen var mı başka? Söz almak isteyen? İlçe binamız açık, Cumhuriyet Meydanı'nda telefonlarımız açık. Hepinize teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin.